Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
A D C'ye geçtim. Bence win'e düşeceğiz bu şekilde. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yasuo Fiora gösteriyoruz. Eyvah eyvah eyvah. Mid'i bıraktığım her maç Yasuo gösteriyor mid. Aa, Varus'u banladılar. Caitlyn Milio
Şekil arıyorsan alası bende.
maç win'i iddiasına varım diyen var. Tapon Yasuo, Top elli Fiora. İkisi de bireysel şampiyonlar. Blitz'in ustalığı varmış, iyi bari. Chat, Blitz iyi oynarsa oyun bizim bu arada. Katarina versus Samira. Samira Caitlyn Milio aldılar. Caitlyn problem çıkaracak hero. Bitkinliği de var. Arındır girseydim çok iyiymiş. Ignite oynuyor Blitz. Hadi bakalım Blitz.
Hedeflerim bana kafa tutamayacağını bilir.
İlk oku başarısız. Olur öyle. O ne lan? O... Kaç hit yedim ben bir minyon alana kadar? Bu konu beklese o adam o hareketi yapamayacak mesela.
Durmadan savaşmak.
Oğlum bu menzil artışı ne böyle ya? Q'm yetişmiyor chat menzil artışı verdiğinde milyon. Bak Blitz mesela şu an o attığı hook bize bir level'ı kaybettirdi.
Sadece yenmek yetmez. Darma duman etmeli.
Fiora ile Yasuo swaplemiş bu arada.
Her sorunu çözer.
Oğlum bu da ölse yalan. Çok iyi. Blitz iyi oynadı bu arada arkadaşlar. Caitlyn uyudu. Hemen farmı pushlayıp zıplamamız lazım buradan. Karşı jungle kim? Rammus. Aa, Rammus beni bozuyor işte. Chat, Rammus bizim takımında herkesi counterlamış Diana hariç. Kalkan kıran lazım. Arkadaşlar acaba direkt şu iteme mi gitsek? Ne diyorsunuz? Tahsiller almasam damage atamam ama yani bu item olmaz. Direkt yılan içine gitsem de olabilir de hasarım yetmez o şekilde.
O yüzden toplu fight'ları bekleyeceğiz.
Kaçan da ölüyor.
Bu lane'e freezeledim kanka.
Ateşe ver.
Rammus'a bak.
Daha iyilerini gördüm. Gardını düşürme.
Umarım dive'a girmez ya. Flash'ım yok. Aa lan. Aa, ulti mi attı o?
Belki başka sefere.
Rammus ulti attı. Hadi be. Yapabilirdin onu. Kanka çok iyi.
Hayranlara ihtiyacım yok.
Chat girerim keserim de çıkamam. Yani ölmemem daha worth bence şu an ya.
Kameraları kapatalım lütfen.
Arkadaşlar var ya, az önce yaptığımız hata, normalde orada öldüm.
Ama ben hep yükseliyorum.
Büyük bir yanlış base yerde, yanlış yerde base attık. Büyük hata.
Ben arenaya çıkınca
Öl lan artık.
kıyamet.
Kızılca kıyamet mi? Zınk. Hadi oğlum yapabilirsin. Yok kanka onu alamadık. Diana var ya biraz oynasa kazanacağız. Hangi ulti daha fazla vuruyormuş? Samira ultisi arkadaşlar. Katarina ultisini genen bir ultisi Samira ultisi. Baba bu Samira neymiş ya? Türk mü bu Samira acaba? Oyun sonu bir bakalım arkadaşlar. Nick'ine kim lan bu Samira?
Gözümden kaçmaz.
yüz yirmi gold lazım. Bir wave support sizi vezir de eder rezil de arkadaşlar. Şu an supportum iyi oynuyor.
Kurallara uyarak tarihte
Q'sunu atmış. Ben bozar diye bekledim de bozmadan. Şimdi plate alırken Rammus gelip bizi keserse kötü olmuş. Moruk kurabiye gibi yemişler onu. Umarım gelmezsin ya Rammus. Chat açgözlülük yapıp son plate'i de alacağım.
Ama sanırım bu kadar yeterli. Aa, Rammus middeymiş. Hemen base atıp itemi alıp geliyorum arkadaşlar. Blitz de o sırada çok iyi bir hamle yaptı. Ve mid'e gitti. Bana acilen bir dahaki base'de arındırım olmadığı için civa gerekiyor. Hatta bu base'de almalıydım. Ama alamadım. Bak biz kazandık ya koridoru. Hemen gelin. Kaybetsek gelmezler. Aha. Vayne Kata'yı yakala. Abi ona da yetişsem keşke. Ama rakip F F atacak chat. Bu kadar çok kesmeyelim rakibi.
Düştüğümü görmek istiyorlar.
Ve beş saniye. Hadi bir face check. Bir face check kanka lütfen be. Oraya giremem. Ejderi aldı zaten, yardım etmeye gerek yok. Aşağı ineceğiz. Mid'e gideceğiz hatta. Bana civa ver. Bir de can çalmayı almam lazım artık. Can çalmam yetersiz. Bu rakip F F gelecek arkadaşlar. Birkaç dakika F F gelir tahminimce.
Ben arenaya çıkınca alkışlar susmayacak.
Şimdi Blitzcrank'in benimle oynamaması big troll bu arada. Ben top push'a gitmek yerine burayı pushlasam daha worth.
Kurallara uymak pek tarzım değil.
Ah lan Lukman. Oğlum red buff'ı nereden almış lan o?
Bu kadar yetenekli olmak da kolay değil.
Benim supportum niye benim yanımda oynamıyor ya bu oyunu?
Üstün olmak için önce buna inanmalısın.
Oha, base'e gidiyor. Basic attack base'e gitti. Hadi oynayın şuraya.
Her sorunu çöz.
Blue buff mı yerim?
Knight'ı kötü attı. Çalıyordum az kalsın. Oy çok iyi çekti de. Rammus bizi iyi bozuyor. Ulti atsam stun yiyeceğim. Civan var ama dive giremem. Oğlum damage atamıyorum lan Rammus'a. Ben bu kadar öndeyim ama vurmuyor çar. Oy. Yone iyi durumda bu arada. Hemen bir hızlı base. Aha. Salonu salonu. Oğlum var ya. Kule bana vuruyormuş. Nasıl lan? Diana tank diyordu kuleyi. Abi kuleyi bana vurduğunu bilsem flash atarım. Kulenin vurduğunu görmedim. Benim mi uykum geldi? Penta geliyor kokusunu aldım diyen var. Oy ya. Arkadaşlar bu rakibe kalkan kıran item ya. Mecbur. Rammus'ta da şey Yone'de kana susamış var. Rammus şimdi gargoyle çekecek. Caitlyn'in kana susamışı var. Bir de bak direkt build değişti mesela rakibe göre. Abi şu Milio'ya karşı oynamayı hiç sevmiyorum şu itemden dolayı. Şu an son itemi alacağım itemi ilk item almak zorundayım şu an. Şu midi bir bana salar mısınız dostlarım? Şu an kalkan kıranım olsa var ya ölmüştü Rammus. Flash atsam keserim onu da. Onu kesmem çok bir şey ifade etmiyor. Hadi oğlum yapabilirsiniz. Adam Baron'u startladı. Kanka onu tutman lazım ya. F F geliyor arkadaşlar. Hissediyor musunuz F F'i?
Gel bakalım buraya, nereye kaçıyorsun lan sen?
Yenmek yetmez. Darma duman et.
Aha dört, üçte üç. Aha penta. Ö- öldürtme beni, öldürtme beni. Abi W'm bir salise. W'yu bassam penta atıyorum chat. Basamadım ama. Orada beni niye koruyamadı ya takım? Yone iyi durumda. Önce Milio'yu kesmem lazım penta için ama iyi konum alıyor Milio. Hata yapmadı. Aa, tuttular lan oyunu.
Ben arenaya çıkınca alkışlar susmayacak.
Yone so fat guys. Yone bana problem çıkarıyor o yüzden. Gold'u iyi. Ah lan, o pasifi alabilsem kesiyorum adamı. Civam olmadığını olduğunu biliyor mu acaba?
Düştüğümü ama ben hep yükseliyorum.
Atla bakayım. Abi ben vuruyorum demeyici kill bende kalmıyor. Çok saçma.
Elinden gelen bu mu?
Samira şekli chatim.
Kaçan da ölüyor, kaçmayan da.
Blitz hadi oğlum gel buraya.
Hedeflerim bana kafa tutamayacağını bilir.
Abi Yone yokken oynayalım burada.
Dil her sorunu çözer.
Ah be.
Belki başka sefere.
Bu hasar ne kanka? iki v bir atabilir miyim acaba?
Sınırları zorla.
Hadi Blitz. Blitz'in hooklar hep karavana. Çok kötü hook atıyor. Beklese en azından daha iyi atmak yerine. Tutmayacak hook atıyor. Nasıl bir... Bu arada vurmaya başlamış gibi.
Kameraları kapatalım lütfen.
Şu Blitz nereye gidiyor kanka?
Tek tutkum durmadan savaşmak.
Bana üç yüz gold lazım.
Ama ben hep yükseliyorum.
Bu kuşları yine mi kaptırdık? Çok güzel.
Benim işim hassas bünyelere göre değil.
Arkadaşlar üç yüz gold gerekiyor. Red buff'ı mı alsak? Çalmaz umarım. Çaldım.
Gözümden kaçmaz. Belki başka sefere.
Abi bu Caitlyn nasıl bu kadar vuruyor bana ya? Neyse. Şu itemim bitti arkadaşlar. Şu itemle oynayalım şurayı. Son itemle öbediği çekeyim. Rakip toplansın bir öyle gireceğim son fight'a. Son fight bu artık. Oyunu bitirecek fight. O yüzden penta lazım. Gel bakayım buraya.
Beni avlamaya çalışan boşa kürek çeker.
üç inhibitör yaptık. Artık fight'a sokun bize. Ben gireceğim yoksa. Birisi öldü. Oğlum bir inansalar bize ya. Çok vuruyor.
Öldüm arkadaşlar ben. Abi on kişi var. Biri tanklayamadı. Kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse. Abi her şeyi doşladığım halde ben nasıl öldüm ya orada? Ben orada nasıl ölüyorum moruk? kırk saniye Baron Kadim çıkıyor. Daha ruhumuz var arkadaşlar. Fight'ı luzladık az önce. Gold'da rakip bizden önde. Oha. Rakip bizde Gold'da önde. Öyle bir shutdown verdik ki. Oğlum bunu niye seçemiyorum? Bug'a girdi. Bak biz burada dans ederken girip Baron'u almamız lazım. Sanırım ölüyorum. Çaldırma lan. Hadi oğlum gir buraya, gir buraya. Abi flash'ım niye yok benim bu pozisyonda? Aa öldüm. Bariyerim duruyor. Kanka ölmemem lazımdı burada da. Kaç item? dört item Caitlyn. Anladım hocam. Kadim var. Güzel. Neyse. Oyunu harbiden kapatamadık ya bu kadar öndeyken arkadaşlar. Sorun neydi sizce? Sorun takımda front yok. İşte bu yüzden önemli front. Herkes carry şampiyon almış.
Kurallara uyarak tarihte iz bırakamam. Gece yarısı.
O fight'ta olmalıydım.
Olmak için önce buna inanmalısın.
Gidip iki tane vursam Nexus'a bitecek maçta rakibi kesmek istiyorum.
Abi hayır ya. Flash'ı varmış. Arkadaşlar bu Samira neymiş böyle?
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Koridoru kazanınca kolay oluyor. Direkt. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.